Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için indirimli ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Jagos filtre kahveleri var. Bunlar 220 gramlık, fiyatları ise 44 lira 50 kuruştan 36 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise bakalım. Evet, Polat reçelleri var. Bunlar da şu anda indirimde 250 gramlık. Böyle çilek reçeli var. Bir de böyle vişne reçeli var arkadaşlar. Burada ise böyle narlı, bunlar chia tohumu var içinde arkadaşlar. 18 lira 50 kuruştan 15 liraya düşmüş. Evet, burada ise narlı hazır Türk kahveleri de indirimde arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 24 lira 50 kuruştan 18 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar 200 gramlık kahveler. Evet arkadaşlar, burada ise Sole markasının yağları da hala indirimi devam ediyor. Fiyatları ise 152 lira 50 kuruştan 144 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle sizlere göstereyim. Evet, Abalı markasının ayçiçek yağları da indirimde. Bunlar da 2 litrelik, fiyatları ise şöyle göstereyim. 67 lira 50 kuruştan 64 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Destan karbonatlar var. Bunlar da böyle 1 kilo, fiyatları ise 21 lira 50 kuruştan 18 liraya düşmüş. Burada ise Tariş markasının harnup pekmezi var. Yani keçi boynuzu pekmezi. Bunlar da 1 kilo 300 gramlık. Fiyatları ise 40 liradan 32 liraya düşmüş. Evet, burada ise acılı tarhana cipsleri var. Şöyle acılı, bir de böyle yoğurtlu olanlar var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 34 lira 50 kuruştan 28 liraya düşmüş. Evet, burada ise performans yüksek filtre yüksek kafeinli filtre var. Bu da şu anda indirimde. Evet, fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim. Burada ise böyle Efor çayları da indirimde. Efor Rize çayları var. Bunlar böyle 1 kilo, fiyatı ise 49 lira 50 kuruştan 47 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Efor Platinum özel seri çaylar da indirimde. Fiyatları ise 57 lira 50 kuruştan 50 liraya düşmüş. Evet, burada ise organik Uludere dut kurusu var. Bunlar da 19 lira 50 kuruştan Şöyle 16 liraya düşmüş. Burada ise Simbat markasının şöyle vegan karışık kuru yemişleri var. Bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruştan 20 liraya düşmüş. Burada ise böyle Sırım markasının zeytinyağları var. Böyle mantarlı, limonlu, kırmızı biberli, bir de sarımsaklı var. Bunların da fiyatı 36 lira 50 kuruştan 30 liraya düşmüş. Evet, burada ise Özkaleli marmelatları var. Kuşburnu, kızılcık ve alıç marmelatları. Bunlar da 450 gramlık. Fiyatları ise 19 liradan 16 liraya düşmüş. Evet, burada ise Tat markasının şöyle köy tipi biber salçası var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Bunlar da şu anda indirimde, 550 gramlık. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruştan 23 lira 45 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise ilk gün reçelleri var. Bunlar da 350 gramlık. Şöyle bu da süt reçeli. Bunlar da 350 gramlık. Fiyatları ise 23 lira 50 kuruştan 19 liraya düşmüş. Evet, burada ise kakaolu performans yüksek protein kaynağı fındık kreması var. Fiyat 34 lira 50 kuruştan 28 liraya düşmüş. Evet, burada ise balsamik sirkeler var. Şöyle beyaz sirke ve böyle üzüm sirkeleri var. Bunlar da her biri 250 gramlık. Fiyatları ise 16 lira 50 kuruştan 14 liraya düşmüş. Evet, burada ise Tadelle küp gofretler var. Bunlar da 200 gramlık. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruştan 16 liraya düşmüş. Evet, burada ise böyle limonlu dolgulu krema dolgulu kurabiyeler var. Bunlar da 20 liradan 16 liraya düşmüş. Evet, burada ise Efsane markasının baldo pirinçleri var. Bunlar da böyle 2,5 kilo. Şöyle sizlere göstereyim. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatı ise 69 lira 50 kuruştan 61 liraya düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise Aknas markasının tost peynirleri var. Bunlar da böyle 1 kilo indirimde arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 105 lira 50 kuruştan 93 liraya düşmüş. Şöyle tost peynirleri. Evet, burada ise Dost markasının süzme peynirleri de indirimde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatı 64 lira 50 kuruştan 57 liraya düşmüş. Şöyle Dost markasının süzme peynirleri.
Evet, burada ise böyle soğuk şeftali aromalı buzlu çaylar var. Bunlar da 7 lira 50 kuruştan 6 lira 25 kuruşa düşmüş. Böyle 1 litrelik soğuk çaylar. Fruko gazozlar da indirimde arkadaşlar. Bunlar da böyle 2 litrelik 15 lira 50 kuruştan 11 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Uludağ şekersiz limonatalar da indirimde. Onu da şöyle durdurabilirsem. Evet, bunun da fiyatı 13 lira 50 kuruştan 10 liraya düşmüş. Evet, burada ise Orkide kova margarinleri de indirimde. Fiyatı 50 liradan 40 liraya düşmüş. Bakışka bakalım. Evet, burada ise böyle President kaşarları da indirimde arkadaşlar. Bunlar da 600 gramlık, fiyatları ise 75 liradan 69 liraya düşmüş fiyatları. Evet, burada ise Heinz ketçaplar da şu anda indirimde arkadaşlar. Fiyatları ise 28 lira 50 kuruştan 22 lira 75 kuruşa düşmüş fiyatları. Evet, burada ise Prens'te taze peynirler var. Bunlar da 180 gramlık, fiyatı 19 lira 75 kuruştan 17 lira 50 kuruşa düşmüş. Burada ise cheddar krem peynirleri var. Bunlar da 270 gramlık, fiyatı 24 lira 50 kuruştan 20 liraya düşmüş. Burada ise Taciroğlu tulum peynirleri de indirimde. Bunlar 250 gramlık, fiyatları ise 34 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Taciroğlu markasının klasik inek peyniri var. Bunlar da 3 dilim 475 gramlık, fiyatları ise 49 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruşa düşmüş. Burada ise Aknaz gurme inek peynirleri var. Bunlar da 250 gramlık. Fiyatları ise 21 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruşa düşmüş. Aknaz tulum peynirleri var. Gurme bunlar da 250 gramlık, fiyatı 26 lira 50 kuruştan 22 liraya düşmüş. Evet, burada ise Vernel Max konsantreler var. Bunlar da 1200 milimlik. Bunlar da şu anda indirimde 29 lira 50 kuruştan 23 lira 45 kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Artmatik toz deterjanlar da indirimde. Bunlar 5 kilo, fiyatı ise 79 lira 50 kuruştan 70 liraya düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise Dost sütleri de indirimde. Bunlar da 3.75'ten 3 lira 25 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Blumi markasının kağıt havluları da indirimde. Bunlar altılı olarak satılıyor. Fiyatı 44 lira 50 kuruştan 36 lira 50 kuruşa düşmüş.
Evet, burada ise Ernet sirkeli çok amaçlı temizlikler var. Bunlar da 2 litrelik, fiyatları 26 lira 50 kuruştan 19 liraya düşmüş. Evet, burada ise Serel markasının balsamik sosları var. Şöyle göstereyim. Bunlar da 17 lira 50 kuruştan 14 liraya düşmüş arkadaşlar. Şöyle burada ise böyle Sicilya sosu var. Kurutulmuş domates sosu. Bunlar da aynı şekilde 17 lira 50 kuruştan 14 liraya düşmüş. Evet, burada ise bol bol markasının pizza sosları var. Böyle hazır 470 gramlık, fiyatları ise 14 lira 50 kuruştan 12 liraya düşmüş. Evet, burada ise performans makarna sosları da indirimli. Bunlar da 470 gramlık, fiyatları ise 22 liradan 18 liraya düşmüş. Evet, performans basmati pirinçleri de indirimde. Bunlar da şöyle sizlere göstereyim. Fiyatları ise 42 lira 50 kuruştan 35 liraya düşmüş arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.